Günaydın. Ben uyumak istiyorum ama anneciğim. Saat sekiz ama ben yatmak istiyorum. Şöyle dokuz onda uyandığım günleri özledim aşkım. Memur muyuz biz anneciğim? İşe mi gideceğiz aşkım? Yat işte. Babanın yanına gidelim gel. Baba bizden kaçtı gitti, klima açtı. Ben açtırmıyorum diye. Gitti oturma odasına yattı. Sen hasta mı olacaksın yani onun yüzünden? Babacığım. Oğlum. Ne oldu? Ne oldu? Sana da günaydın.
Günaydın. Aşkım. Aşkım.
Ha?
Günaydın.
Sana demedim, kediye dedim ya.
Ben günaydın ya.
Ha, günaydın. Hadi yallah duşa.
Uuu. Sabah enerjimiz bol olsun. Kaldır kollarını, kaldır kollarını. Hop. C. <laughs> Memik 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 memik.
Bıcı bıcı mı yaptın aşkım sen? Ay yarasın. Yakışıklı oldunuz Yiğit Bey. Aa beyefendi çok yakışıklı oldunuz. Uykunuz olduğu için çok suratsızsınız. Al tamam, şişeyi vereyim annem, al. Birileri uykuya dayanamadığı için mecbur uyutmaya gidiyorum. Değil mi anneciğim? Bu çocuğun uyku aşkı bizim hep işlerimizi sekteye uğratıyor. Şimdi uyuttum. Şuradaki benim tişörtüm kokum olmadan uyumuyor çünkü. Makyajımı falan yapacağım işte, artık bir saat sonra uyanır gideriz. Geçen Etsy'den bir elbise almıştım. Valla e, iade edecektim. Çok kısa gibiydi e, üstüme giymeden ama şimdi beğendim. Bence güzel. Bir saati geçti, uyanmadı. E, kahvaltıya gideceğimiz yerde saat bire kadarmış. Umarım uyanır. Şu an saat on bir.
Babacığım günaydın.
Günaydın. Seni uyandırmak zorunda kaldık.
Oh.
Oh oh, genleş genleş. E, üstünün hep ütüsünü bozdun ama.
Hayatı sorguluyor şu an. Beni uyandırdılar diyor. Annem yeter, bir saati geç uyudun. Hadi kendine gel bak, biz hazırlanıyoruz. Çantaya bir tane de tetagil atıyorum. Bu, bu diş ağrısını alıyor. Gerçekten biz çok memnunuz. Hemen hızlı hızlı patlattı dişlerini. Şu anda da kabarık dişleri var ama e, bakalım patlamasını bekliyoruz. Ağrısı olursa bundan veririm diye yanıma mutlaka bir iki tane alıyorum. Çantasını da hazırladım. Sonunda çıkabildik. Çocukla gerçekten çok zor. Hadi bakalım gidiyoruz. Sonunda çıkabildik ama aşkım saat kaç?
Saat on bir buçuk.
on bir buçuk. Kahvaltı birde bitiyor. Güneş kremini de sürdüm ya, yüzü nasıl parlıyor ben. Geldik vallahi açlıktan öleceğim birazdan. Böyle bayağı güzel bir yere benziyor. İlk defa geldik. Anneciğim sen güneşi pek sevmezsin ama nasıl Antalya'da yaşayacağım bilmiyorum. <laughs> Anneciğim ama bugün iki oldu kameraya gelirmen. Al anneciğim. Al anneciğim. Hadi ye aşkım. Ne oldu anneciğim? Hadi ye aşkım. Dökülmeyen tabağıyla yiyor.
Babacım bak tık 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 tıklara geldik ya. Tık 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 tık.
Ben çok korkarım lan.
Oğlum. Gel.
Bunun rengi çok güzelmiş.
Oh.
Yiğit elletsene hayatım.
Evet canım da bir sakinleştireyim hadi.
At ne yapacak? Öf, tüy mü bıraktı o kediler gibi?
Hı.
Yiğit bu bizim kaderimiz tüy.
Oğlum. Oh. Oh. <laughs> Bak.
Ben korkuyorum ama. Aşkım ben korkuyorum.
Ya yavaşça elini uzat kafasına.
Abi bu bana burun deliklerini açıyor.
Açar o.
Niye bana yapıyor?
Senin kokunu aldı, güzel kokunu aldı.
Aşkım saçmalama, ben korkuyorum ya.
Hadi aşkım uzat.
Yok ben korkuyorum. Abi yok bana burun deliklerini açıyor.
Uzatır mısın?
Ya ısırırsa?
Bak.
Yiğit kadar cesaretli olamadım ya. Annem senin gibi cesaretli değilim.
Çek, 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 çek. Ah, Yiğit.
Beyaz at burada. Prensimi de getirir misiniz lütfen?
Buradayız.
Anneciğim.
Oh. <laughs> Hadi atlayalım. Uhuhu. Aşkım yoruldum ben ya. Yiğit arabasında durma hiç.
Anne.
Rahat iyi böyle. <laughs> Aşkım ya.
<laughs>
Vallahi öldüm. Sağ kol. Aa. Hiç durmuyor bu çocuk. Hiç durmuyor.
Şimdi çıktık. Biraz atları falan da dolandık. Ben kahvaltıyı hiç beğenmedim. Gerçi hiçbir şey yemedim yani <laughs> zaten.
Kahvaltı evet kötüydü.
Peynir, zeytin falan yedim. Birazcık da menemenden yedim. Bilmiyorum. Her şey çok soğuktu ve boştu.
Çok boştu.
Bir de ne sorsak e, sabahtan bitti.
Dedim burayı.
O zaman ben sabah onda gelenle on ikide gelen neden aynı fiyat ödüyoruz? Yenilenmiyor mu benim bildiğim açık büfede?
Biraz iyi değildi yani. Ben burayı bayağı bir iyi zannediyordum ama kötüymüş.
Evet, çok çok övülmüştü. Neyse sağlık olsun ya. Çok şükür doyduk yine de.
<clears throat> Aşkım kolay gelsin.
Sağ olun.
<laughs> Aşkım ben yapsam iyi olur. <laughs> Zaten arabamın birisi çizmiş.
Ne zaman?
Baksana.
Yeni mi olmuş?
Halde çizmişler. <laughs>
Fare sandım yemin ederim ya. Kemer takılıydı, mızırdanmaya başladı, anladık yani tuvaleti gelmiş. Şu an tuvalete oturur <laughs> pozisyonda oturmuş bir şekilde tuvaletini yapıyor. Anneciğim. Durduk tabii ki, hareket halinde değiliz şu an. Büyük adam gibi tuvaletini yapmak zorunda değilsin. Oturduğun yerden yapacaksın aşkım. Annem çok kötü koktu, kokusu geldi. Bilmiyorum, Antalya'da öldüren sıcaklar başladı. Altını açtık, şimdi yatırdık. Ee, Berk'in bahçeye geldik de. Şöyle buradan kayısı falan toplayacağız. Burada da hem açık havada rahatça uyur dedik. Allah'ım çok güzel ya. Şuna bak be. Ya Allah'ım bana bir bahçeli ev nasip etsin. Şöyle elli tane kedim olsun. Çok istiyorum ya. Oy çok güzelsin sen. Uy. İyi Toşo şimdi. Ağacın altına koyduk. Tesadüf. Ee, Berk'in dedesi de, Berk'in dedesi de buradaymış. Şimdi onlar duracak burada. Biz kayısı toplamaya gidiyoruz. Bakın burada kayısıları koymuşlar, kurutuyorlar. Çok severim ben kayısı. Gerçekten yazı iple çekiyorum kayısı kiraz için. Biz burada şimdi kayısı topluyoruz. Yiğit de böyle uzaktan bakıyoruz. Bir şey olmaz zaten, derin uykuda.
Organik.
Üsttekiler çok daha güzel Berk.
Asıl aşkım. Asıl asıl.
Aa, çok güzel. Getir koyayım koş.
Ye bakayım tadına bak.
Yok, ben toplu karınca var üstünde. Kötü mü duruyor öyle? Keyif adamı ya. Biraz mızıkladı yüzüne güneş gelince de sığdıramıyoruz. Oğlum be, hemen gazi olmuşum. Burnunun üstünden ısırmış sinekler.
Babacı.
Yiğit.
Oh geğirdi.
Yiğit.
<laughs>
Yiğit. Şş, burnun üstüne ne olmuş annem?
Yiğitim.
Hadi gidelim eve. Girerken çıkartmışlardı.
Geliyorum.
Oo.
Aferin be.
İşte bu.
Helal olsun.
İlkinde korktum, acısını biliyor musun? Korkmam o yüzden. <laughs> Çok acıdı ama. Bile bile yaptırmak da daha kötü oluyor. Hangilerinden alayım? Hangisini alayım aşkım?
Evet.
Sade mi olsun? Sade mi olsun?
Selamünaleyküm.
Şu, şu güzel mi?
Nasılsın?
Şu güzel mi aşkım?
Evet.
Gümüş parlıyor. Ne olur. Bu olsun. Şuraya koy. Şeyi de söylemeyi unuttum vlogda. Yüzü büyütmeye gitmiştik. Sonra bir anda burnumu del, burnumu da deldirelim dedik. Öyle deldirdim. İlk deldirdiğimde de vlogda deldirmiştim. Hatırlıyor musun Berk?
Evet.
İlkinde ne kadar korkmuştum ama. Yani bilmediğim için acısını. Biliyorum iğneyle deldirmek daha sağlıklı ama önceden delikti zaten. O yüzden problem değil. Önceden de bilmeden e, bu neydi bunun adı?
Kızma.
Ne? Tabanca. Ha, tabancayla deldirmiştim. Bilmiyordum o zaman iğne daha sağlıklı falan diye. Yine önceki öyle olunca zaten delikti. Hafif kapanmıştı. Ben de itelemeye korkuyordum. O yüzden tekrar deldirdim yani.
Bakayım nasıl oldu.
Ama şu şeylerden ya, bu ilk takılanlardan yarın çıkartacağım.
Aa.
Hızımı aldım yuvarlak. Zıplayışa bak. Evin yakınındayız, o yüzden ön koltukta oturuyorum.
Tık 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 tık. Geldik eve babacığım. Hadi bakalım.
Vallahi üstünü değiştirmeme bile müsaade etmedi. Eve girer girmez uyumak için mısırdan da böyle uyku saati geçince çok sinirleniyor. Uyku ve yemek kırmızı çizgisi bu çocuğun Berk. Direkt uyudu.
Ay giderken evi de çok dağıtmışız aşkıma.
Vallahi aşkım.
Oyuncakları falan toplamadan <laughs> gitmişiz. Kediler de iyice dağıtmış. Minik kedi nerede minik kedi?
Kedi yanımdaydı değil mi?
O çok şey yapıyor biliyor musun? Oyuncakları taşıyor ağzıyla.
Hı.
<laughs> Ne kavga ediyorsunuz?
Bak
Bak bunu getirmiş buraya. Bu kapının. Ay biz böyle bir sürü korumalıklar aldık arkadaşlar. Bu kapıya elini sıkıştırmasın diye. Bunu kim icat ettiyse Allah razı olsun. Çünkü yaz geldi, kapılarımız hep açık. Ee, böyle elini sıkıştırma ihtimali ortadan kalkıyor. Çünkü çok dolaşıyor odalarda Yiğit.
Kızıl Kanyon'a.
Nereye?
Beşkonak Kanyon.
Ben hiç gitmedim oraya hayatımda.
Giderken Manavgat'ta efsane bir yer var. Kahvaltıcı.
Bugünkü gibi hüsran olmasın lütfen.
Hayır. Ben ayarlama yapacağım, tamam, planlı gidelim.
Tamam. Ya plan yapma. Arkadaşlar biz ne zaman plan yapsak o gün olmuyor yani. Ya o gün Yiğit'in ne bileyim dişi çıkıyor oluyor, çok huysuz oluyor. Ee, ya da mesela bu hafta olmadı bak. Son iki üç haftadır şakır şakır yağmur yağıyor. beş gün günlük güneşlik, pazar günü yağmur yağıyor. Gidemedik hiçbir yere. Ee, bu hafta çıktık dışarıda. En son ne zaman kahvaltıya gitmiştik dışarıya?
Çok oldu.
Yiğit yeni doğmuştu. Hatırla. Kaç günlüktü?
Evet. Bayağı oldu ya.
kırk günlük bile değildi değil mi?
Evet.
yirmi beş günlük mü neydi? Biz o zaman bir gitmiştik, dışarı çıkmıştık kahvaltıya. Hani böyle artık kafamın dağılması gerekiyordu. En son o zaman gitmiştik. Ben zaten evde kahvaltıyı daha çok severim ama insan böyle bazen değişiklik istiyor. Düşün sekiz ay önce gitmişiz en son. Bir yıl yani. sekiz ay benim için bir yıl demek. Geçen sene oluyor çünkü. Ben bugün başka bir kedi sevdim. Sizin üzerinize gül kokladım.
Ama ne güzeldi be ya.
O kedi çok güzeldi. Belki ya bahçeli bir ev artık ya. Lütfen. Kira da olsa gidelim.
Aşkım orası bizim işte.
E sizinse oraya yerleşelim ya.
Oradakiler cidden bak oraya çıkartalım oradaki kiracıları.
Aa, evet bak gerçekten bu gittiğimiz yer bahçe. Yani kocaman bir bahçe. Hem sera var değil mi aşkım?
on dönüm.
on dönüm sera var. Hem de bahçede full bütün meyvelerin ağaçları var. Eskiden biz ilk konuşmaya başladığımızda Berkil orada oturuyorlardı. Ee, çok da güzeldi ya orası yani. Ama evin içi tabii ki eski yani aşkım.
Orası çok güzeldi. Güzel bir yaptırdık. Amerikan mutfağı yaptırdık.
Ama nasıl bilmiyorum. Evin içini hiç görmedim.
Ama şu an nasıl bilmiyorum tabii ki de şu an.
Tabii kaç kişi geçti üstünden.
Evet. on yılda geçti zaten oradan çıkalı.
Ama bir de uzak ama aşkım, sana uzak. Senin işine uzak.
Uzak, uzak sıkıntı.
Hayaller işte konuşuyoruz ama işte olacağından değil ya. Öyle. Neyse artık ben de günü bitireyim. Çünkü Yiğit e, uyanacak bir saat sonra. E, ondan sonra biraz otururuz. Yiğit'le oyun oynarız. Başka yaptığımız bir şey yok zaten. Ondan sonra da akşam uykusuna geçer Yiğit.
Günü bitiririz. Bizim için gün Yiğit'in yemek düzeni, uyku düzeni, Yiğit'in oyun saati, bilmem ne saati, Yiğit'in şeylerine göre kurulu. Öyle hareket etmeye çalışıyoruz her zaman ama tabii dışarı çıkınca çok fazla e, değişiyor bu şeyler. Bazen aksayabiliyor ama yapacak bir şey yok. Biz de insanız. Bizim de kendimize vakit ayırmamız gerekiyor bazen. Öyle yani. İzlediğiniz için e, çok teşekkür ederiz. Kendinize çok çok iyi bakın. E, böyle ara ara buraya video atmaya çalışıyorum. Aslında her zaman düzenli atmak istiyorum ama e, bazen diyorum ki ya Kübra senin vlogunu kim niye izlesin? Öyle düşündüğüm için bazen atmıyorum. Bazen de gaza geliyorum. Ee, arkadaşlarım gaza getiriyor. Sen de video at, sen de video at. Bak biz atıyoruz ne güzel izleniyor falan diye beni gaza getiriyor. Gizem özellikle. Ee, ondan sonra gaza gelip video atıyorum. Sonra bir daha yine düşünüyorum. Aman beni kim izleyecek diye. Öyle TikTok'tan takip ederseniz sevinirim. Instagram'dan da takip ederseniz sevinirim. Instagram'dan full yani bütün günüm ne yapıyorum ne ediyorum full oradan paylaşıyorum ve her mesaja ben neredeyse cevap veriyorum. Oradan sohbet edebiliriz. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.